Değerli takipçilerimiz, bugün sizlere Tarım ve Orman Bakanlığı'nın gıda denetimi konusunda nasıl bir tutum sergilediğini sizlere örneğiyle anlatacağım. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Esenler'de A yüz bir marketlerinin istasyon ve son durak şubelerine gittim arda arda. Her ikisinde de yirmi yedi Şubat tarihli, yani tarihi geçmiş kıymaları reyonda satışa hazır halde buldum. Hemen fotoğraflarını ve videolarını çektim. Daha sonra da Gıda Denetimi Şubesi'ne, daha doğrusu Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın Gıda Denetimi Şubesi'ne bu videolar ve fotoğraflarla birlikte bir yazı ekleyerek gönderdim. Aradan geçen bir haftalık ya da bir buçuk haftalık zaman zarfında gelen cevap evlere şenlikti. Sözde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı gitmiş, denetim yapmış, mevzuata aykırı herhangi bir duruma rastlanmamış. Yani bu artık vatandaşları geri zekalı yerine koymaktan başka bir şey değildir. Çünkü yani, e, bu iki market örneklerini ben size gönderdiğim halde, e, sizi gelsin de, e, gıda, e, sizi gelsin de elinde tarih geçmiş malları göstereyim diye mi bekliyor? Acaba gı-, tarih geçmiş malları bekletirler mi sizi gelecek diye? Yani s-, bizim sizlere gösterdiğimiz örneklerin, fotoğrafların, videoların herhangi bir kıymeti yok mu? Bu, e, gelen cevaptan bunu anlıyoruz. Çünkü netice itibariyle anladık ki Tarım Bakanlığı sermaye sınıfının zincir marketlerin, e, koruyucusu durumuna gelmiş. Onların beyanlarına itibar ediyor. Bakın, e, fazla söze gerek yok. Şimdi, e, tarih geçmiş malların videolarını ve fotoğraflarını hep birlikte izleyelim. Burası A yüz bir Menderes şubesi. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihindeyiz ve şu anda yirmi yedi Şubat tarihli son tüketim tarihi geçmiş ürün rafta duruyor. A yüz birin hep yaptığı şeyler. Evet, koyuyoruz. Yerine gerekeni yapacağız. Burası da A yüz bir İsta-, şey, son durak şubesi.
Bakın burada da son kullanma tarihi geçmiş ürünler şu anda satış reyonunda hazır.